Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane kanal buldum. Adını da göstereyim. Adı ne bakarsınız okuyamıyorum. Neyse, hemen başlayalım. Niye? Çünkü bu adam çok yetenekli ve bakın gördüğünüz gibi Spike'ın şeylerini yapmış. Spike'ın şeyini yapmış. Crow'un şeyini yapmış. Sandy'ninkini yapmış. Shiba'nınkini yapmış. Bu kimin? Ben de bilmiyorum. Neyse hemen başlayalım. Çünkü arkadaşlar şarkı var. Çünkü kapattım. Aa, bu da Leon'muş. Şey Leon'muş. Şu. Bunun yanındaki. Heh, bu. Bu Leon'muş. Bilmiyordum. Bu neyin? Emzin'miş. Emz'in fotoğraflarını yani Instagram'da gösteriyor. Hemen bakalım. Evet, onu koyuyor. Konuşmayacağım. Ne yapsın? Wow. He. Şey yapıyor. Konuşmayacağım derken size anlatıyorum. Onun şey var ya, onu koyuyor. Bu Emz'in mi yoksa şeyin mi? Çünkü şeyin de olabilir. Adı neydi? Emz oraya koyuyor. Emz'in onu koyuyor. Çünkü Mortis şeyini niye koyuyor? Değişik. Neyse. Adam yetenekli. Yani adam her şeyi yapıyor yani. Brawl Stars'taki istediği şeyi yapıyor. Ve çamaşır makinesi mi yapıyor kardeşim? Oğlum biz görüyoruz mu? Ben mi görmüyorum? Ben mi körüm? Yani ben kör olabilirim. He bak, çamaşır makinesi yaptı. İçinden bir şeyler koyuyor ya, ondan anladım. Bu Emzin değildir ya da Emzin olmayabilir. Ya da Emzin kardeş bu. Evet, Emzin. Çünkü öyle Emzin şeyleri yok ki ya.
Adı neydi? Böyle psikopat değil ya, şey gibi. Mortis gibi. Güzel yaptı. Adam oraya nasıl oturtturduysa onu. O ne lan? What? What the fuck? Öyle bir şey. Alayım. He, bunun ultisini yapıyor. Ay, ultisi demişim. Adı neydi? Aksesuarını... Ay! Konuşamıyorum bugün. Aksesuarını yapıyor. O kadar şeymiş yani. Onunla ya abi bugün konuşma özürlüyüm ben ya. Çıldıracağım. Emz de psikopatmış. Niye Frank'i büktün kardeşim? He, o şey. Silme şeyi. O da <laughs> Carl. Charles. Charles. Ay, slime lan bu? Slime'sa çok kötü olur. Yani Emz bunda yıkanmıyor. Vallahi Emz Style. Keşke Emz Style yazsaydı. Çünkü onun bir şeyi var. Tamam, konuşmayacağım. Konuşmayacağım. Şeylerini koyayım. Bilmem. İşte bir şey. Bitti. Değil mi? Bitti. Bunu kalan kanalına bakalım. Neler yapmış? Emzinkini yapmış. Brawl Stars şeyini yapmış. Bunu yapmış. Neyse, siz kanala gidince izlersiniz. Ben de hemen sizlere adı neydi? M Style da bu. Hemen bunu bir izleyelim. Ses var mı? Şey var mı? Şarkı. Aklım çıktı lan.
Wow.
Take a chill pill.
Tamam. Saçı nasıl geldi? What the fuck?
Try my new perfume. I'm like feeling so attacked right now.
Saç gelecek. Aa, güzel oldu lan. Ama şey hiç yakışmadı.
Hashtag, oh my god.
Boya hiç yakışmadı abi. Oğlum tiki nasıl yapacaksın lan? Tikin elleri yok bile.
Try my new perfume.
What the?
Are you serious? You are so bad.
Ne yapacak? Yaptı. Yaşar stop.
I'm like feeling so attacked right now.
Hangi saçı istiyorsun kardeş? Ya abi nasıl oluyor bu saç?
I'm only here for the trophies.
Bunun da şarj şeyi var.
You totally just. Are you serious? Oh my god.
Ve boom, kapandı. 10 dakika, 11 dakika mı 10 dakika mı olacak?
Take a chill pill.
Bunu izlediğimizde bitecek.
Somebody order a
Ananı satayım.
You made a big mistake. Can't touch this. You totally deserve that.
Şimdi ne yapacak? Oo, hepsini şaplak atarak yapmış.
Hashtag, oh my god, I'm totally winning.
What? Oğlum nasıl oluyor lan bu? Ellerine batacak kesin. Aa, çok kötü. Ya Emz bunun kötü oldu. Tipi kötü oldu. Şimdi bunu izleyip bitireceğim. Bu da 2 dakikaymış. Tamam. Bunu videoyu izlediğimizde bitecek arkadaşlar. M Style yazıyor yine.
I'm like feeling so attacked.
Orhan nereden geldin amuk?
I'm buzzing.
Lan ne oldu lan sana?
This is most unfortunate.
Bir ne oldu? Lan camı mı kırdın? Oo. Oo, çok kötü, çok kötü. Bir ayağını vurmuş, tamam mı? Bir de kolunu çıkartmış, büyük kolunu, şak. Bu şaplak atarak yapmıyor muydu? Bu ya da eskidir.
Beautiful.
Ya eskidir.
Beautiful.
Hop, bay bay.
Why is everyone so slow?
Benim şarjım nerede?
You totally deserve that.
Annem geldi.
Boring.
Hemen şey yaptım.
Try my new perfume. Did someone hit me? Ouch!
Aç.
What?
Ne oldu kardeş? Kötü mü?
Max to the max. See ya! My God!
Yine mallığını yaptım Ems. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Bunun kanalını da gösteriyorum. İkisinin de kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.